Herkese merhaba. Bugün sizlerle şöyle çok hoş bir model paylaşacağım. Ee, ben bunu tek renkle yaptım ama siz istiyorsanız şu kısımları başka bir renkle de yapabilirsiniz. Böyle e, ebruli iplerle de çok güzel duracaktır. E, oldukça kolay, iki sıranın tekrarından oluşan bir model ve çok tatlı duruyor gördüğünüz gibi. E, hırkalarınızda, çocuk hırkalarında, e, isterseniz berelerinizde bile rahatlıkla kullanabileceğiniz şık, güzel bir model. Bunu yaparken ben kullanacağım ipi hemen aşağıda belirteceğim. Tığım dört milimetre. Hazırsanız, kanalıma abone de olduysanız hemen başlayalım. Başlarken her zaman olduğu gibi başlangıç ilmeğiyle başlıyorum. Tek sayılı bir zincir çekeceğim. Şimdi size küçük bir örnek göstereceğim ben. Bakalım kaç zincir yaptım? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bunu on bire düşüreyim ben. on bir zincirle başlıyorum. İlk zincirimi atlıyorum. İkinciye battım. Bir sık iğne yaptım. Devam ederek her zincire bir tane sık iğne yapıyorum. Bu da sonuncu sık iğnem. üç zincir çekiyorum. Döndürüyorum işimi. Şimdi bakın şuraya atlıyorum, şu ilk gözü. İkinci göze battım ve bir tane trabzan yaptım. Şimdi bir ip aldım ve bu trabzanın etrafından dolanarak bakın tığımı arkasından geçirdim. Bir ip aldım, geri çıkardım. Tekrar alıyorum ipi, trabzanın arkasından geçirdim. İp aldım, çıkardım. Bir kere daha yapıyorum. Üç kere bu işlemi yapmış oldum. Şimdi toplamda yedi tane ip var burada. Bir ip alıp altısından geçiriyorum. Sonuncuyu bırakıyorum. Tekrar ip alıyorum. Son ikiyi tamamlıyorum. Hemen şu e, trabzan yaptığımız ilmeğin yanındaki ilmeği atlayacağız. Bir sonrakine bir trabzan yapacağız.
İp alıyorum. Dolanıyorum etrafından. bir. İp aldım. iki. İp aldım. üç. Bir ip alarak alttan geçirdim. Tekrar ip alarak ikiyi tamamladım. Bir ip aldım. Şu ilmeği atladım. Bir sonrakine batıyorum. Trabzan yapıyorum. Bu şekilde tamamını tamamlayacağım sıramın. Hızlıca yapıyorum ben şimdi. Sona geldim. Bakın iki tane ilmeğim kaldı. Bunu atlıyorum. Sonuncuya da batıp bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim, döndüm. İlk gözden başlayarak bütün gözlere sık iğne yapacağım. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncuyu da şu ilk zincirin üzerinden yapmayı unutmayın. Böylelikle başladığımız kadar sayıda sık iğnemiz olmuş oldu. Tekrar üç zincir çektim, döndüm. Şu ilkini atlıyorum, ikinciye trabzan yaptım. Etrafından yine e, fıstık diyebiliriz aslında buna. Fıstık yapıyoruz. Bir atladım, bir sonrakine batıyorum. Bir kere daha. Bir atladım, bir sonrakine batıyorum. Bu sırayı da tamamlayacağım. Aşağıdaki kadar, yani dört tane var burada. Burada da dört tane fıstığım olacak. Tamamladım. Sonuncuyu atlıyorum ve şuraya bir tane trabzanla sıramı yine tamamladım. Tekrar zincir çekiyorum. Dönüyorum ve yine on sık iğnemi yapacağım. Gördüğünüz gibi çok kolay bir model. Hızlıca yapabilirsiniz.
Şöyle dokuzuncu bu da zincirin üzerinden de onuncuyu yapıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, abonelikten her zaman bahsediyorum. Benim için çok önemli. Bildirimlerini de açarsanız çok sevinirim. Ee, bana Instagram'dan Şirin Örgücü, Facebook'tan Örgücü Şirin hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Ee, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.